Titans
Herkese selam ve Tokyo vloguma hoş geldiniz. Arkadaşlar aslında uçakta çektiklerimi koyar mıyım bilmiyorum ama uçakta çektiklerimi koyarsam 2 saniyede ben şu an Tokyo'ya geldim. Aslında Tokyo'da değilim, Osaka'dayım. Neyse şimdi ev turu yapacağım. Ev çok küçük, minik. Böyle buzdolabı şu an benden kısa. İlk defa benden kısa bir buzdolabı gördüm. Onu göstereceğim size. Bir de biliyorsunuz ben online çalıştığım için ay bu kameranın odak problemi var. Onu halledeceğiz. Halledeceğiz. Neyse. Online çalıştığım için dedim birazcık dünyayı gezip çalışayım. Bilgisayarımı aldım. Benim gibi çalışmak isterseniz bu arada Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Danışmanlık alıp benim gibi hem dünyayı gezip dolabı benden küçük, daha dağınık olmuş o da. Neyse böyle değişik absürt dolaplar var. Şurada böyle bir şey var. Burada televizyonla dip dibe yemek yiyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Ve tekrar mutfağı göstereyim. Buralar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Şimdi ben burada bir tane yemek tarifi çekmeyi düşünüyorum Instagram'a ama beni Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz. Böyle bir yer. Tablolar güzel. Yani genel anlamda küçük Japonya'da küçük tatlı bir minnoş bir ev. Minnoşsanız tam size uygun. Mesela tuvalet var şurada. Tuvaleti de göstereceğim.
Abo.
Tuvalete bakar mısınız? Psikolojiniz bozulur. Buraya telefonla girmezseniz yemin ederim psikolojiniz bozulur. Tuvalet. Şu odaya mesela hiç bakmadım. Burada ne var? Ha, burada normal ayakkabılık var. Böyle küçük yerlerden tasarruf etmişler. Her şey yapmışlar. Burada da ben varım.
Basıldım.
Dırarı. Basıldım.
Neler yaşadığımızı anlatalım mı havalimanında?
Neyse.
Değilsiniz ya.
Aktarmalı almayın ve Çin Havalimanı'na girmeyin.
Hayır, aktarmalı alın.
Ha, aktarmalı alın ve Çin Havalimanı'na gitmesinler.
Ne
Ha, bu arada ben kombinimi göstereyim.
Yok, direkt business alın.
Şöyle. Dur be. Şöyle. Bak ben spor salonuna dedim gideyim biraz yüzeyim falan. Hop. Şimdi fotoğraflarımı çekecek inşallah. Çekecek misin fotoğraflarımı?
Hayır.
Arkadaşlar bu fotoğrafımı çekmiyor. Sonra ileride neden Instagram'a post atmıyor? Çekmiyorlar. Yemin ederim çekmesi için 5000 TL, 10.000 TL tüm paraları teklif ediyorum. Zar zor çekiyor ya. Ya sen nasıl bir insansın ya?
Ben kaliteli bir fotoğrafçıyım.
Bir de kızı o kadar gezdiriyorum, bana diyor ki business almadıysan çekme. Ya sen ne kadar kötü bir...
Ne bekliyorsun? Ben kıyafetimi?
Bakar mısınız? Kıyafetim kıskandı galiba. Kombinim çok beğendi. Bakın gözleri yırtılacak. Bu arada Tokyo'lular, bu arada arkadaşlar Tokyo'lular biraz sapık. Değil mi?
Yo, değil, sana takıklar.
Değiller. Bana takıklar. Umarım şimdi vlog çekeriz bakalım, gösteririz.
Bu kapı açılmıyor.
Kapıyı açamıyoruz. Biz bu kapıyı her türlü açamıyoruz. Gelirken de açamadık. Kattayız ve manzara.
Tokyo. Hay hay hay.
Arkadaşlar kartımız olmadığı için giremiyoruz şu an. Harika. Şifreyi unuttuk. Telefonda şarj yok. Siz olun, şarjsız dışarı çıkmayın. Sonra dışarıda kalırsınız. Yani gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar hazırlandım. Böyle kombinimi şimdi size göstereceğim. Kız kardeşim de benimle yeşil giyindi. Bugün yeşil giyindik. Ve bugün
Ben de.
Yeşil.
Yeşil.
Neden yeşil giyindik?
Çünkü bilmiyorum. Niye giydik? Çünkü bulamadık.
Evet, çünkü bakın ben bavula 558 kıyafet getirdim. Bu gitti 250'sini eledi. Aha böyle kaldı.
Yo, mont koymamışsın. Hep crop'tu. Ya boxer koymuş yanlışlıkla.
Mont.
Ne boxer mı giyeceksin? Diyor, dedi ki Japonya'da lazım olur.
Şimdi benim kombinim, ya odaklı kameraya sana o kadar kamera yok. Şu şekilde yeşil. Güzel, tatlı bence. Saç dalgamı yapamadım çünkü hala şuraya dönüştürücü bir şey bulamadım. Bence güzel oldu. Post çekeceksin.
Parayla çalışıyorum. Günlük ücretim 1000 dolar.
1000 dolar mı?
1000 dolar.
Tut şunu. 1000 dolar veririm.
Arkadaşlar.
Senden daha iyi fotoğrafçı bulurum.
Olduğunu göstereyim mi?
Hiç gösterme. Hayır.
Arkadaşlar evin durumu budur.
Hayır.
Evet, eğer kızsanız
Hayır. Hayır. Hayır olamaz.
odanızın böyle olma...
Gösterme. Çekmeyin. Çekmeyin. <laughs> Kıyafeti bulmak için bu hale geldi işte. Sanki.
Japonya'ya gelirseniz odanız böyle olabilir. Çünkü çok küçük.
Bakın. Gözlük aldım. Dedim takarım orada farklı olsun.
Bir taksana. Aa niye?
Kırılmış ya. İçeride kaldık ya. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Ben de.
Hem yamuk kameraman hem de 30 bin lira istiyor ya. Arkadaşlar su içelim çıkmadan. Su 20 yen. 20'yi 4'e bölüyorsunuz 5 lira.
Bizim ülkeden ucuz hem de kocaman.
Hı. Vallahi fakir olsam burada yaşardım. Türkiye'de yaşayacağım ama burada hakkıyla güzel yaşamayı tercih ederim.
Ya ben yaşamam, çok çirkinler.
Hı.
Allah affetsin.
Ben burada İtalyan buldum zaten.
Nerede buldun?
Şimdi tavlayacağım. Dün vardı ya İskoçlar. Arkadaşlar turuncular beni çekiyor. Ben turuncu seviyorum. Onlar sarı seviyor, ben turuncu. Tövbe ne diyoruz?
<laughs>
<laughs> Bak meğerse biz dün dışarıda kalmamışız. Meğerse bunu kapıyı açmak için, alt kapıyı açmak için bunu da sokuyormuşsunuz. Hem eve sokuyorsunuz hem aşağı sokuyorsunuz. Yani bunu sokmanız önemli.
Hayır, bir tane delik var küçücük.
Evet, küçücük deliği biz nasıl görelim?
Ben gördüm.
Aa, ama kardeşim 15 dakika sonra gördü. Çok erken gördü.
Ama uykum vardı. Halüsinasyon görüyordum ben dün.
Dur şunu kapatalım.
Çantaları köpek olarak görüyordum.
Tamam, power bank aldık. Çünkü dün dışarıda kalınca ben power bank almaya karar verdim.
Cidden aldın mı? Peki şarjı var mı Powerbank?
Evet aldım. Var, doldurdum. Dur şimdi bakın şu böyle bu arada.
Aferin.
Şimdi kapıyı açıyoruz, bakın manzaramıza bakın.
Bok gibi ama.
Yağmur yağıyor.
Aa çok yağıyor.
Aa, sen ne yapacaksın?
Ananki'ye geldik.
Nankan'yı nasıl Ananki yaptı? Ben onu anlamadım ki.
Ananki. Anana geldik yani.
Yağmurlu bir günden merhaba herkese. Şemsiyeler.
Londra'dan merhabalar.
Londra'dayım şu an. Londra birazcık fakirleşmiş. Londra artık eski Londra değil.
Ne alaka İlayda?
Neyse yeterli. Bir tane kafe buldum, oraya gidiyoruz. Orada çekmeye devam ederim. Kedili bir kafe. Benim aptı pıtı.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Tokyo Drift.
Aptı pıtı aptı.
Tokyo Sikiyor.
Hayo. Kanka Osaka'dayız ama sen bilirsin.
Pardon. Ben Osaka'da olduğumuzu halen aşamadım. Bye bye.
Hepsi Asyalı sonuçta değil mi?
Bye bye, evet. Beni çok güzel fotoğraf çekti.
Bugün Instagram'a atacağım. Atacak.
Artık ben çok mutluyum arkadaşlar. Burada hiç ankastrem yok. Burada her çok mutluyum. Kimseden utanmıyorum. Onlar bana bakabilir ama ben onlara bakmıyorum.
Ne alaka?
Ya bizim ülkede yakışıklı erkek olduğu için utanıyor.
Ya onlar arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Ya burada estetikler çok pahalı ya da burada meme yok.
<laughs> Her şeyleri küçük olduğundan dolayı olabilir mi?
Neyse. Osaka Kalesi'ne gidiyoruz. Osaka.
Apıtı.
A pıtı pıtı yapıyorduk değil mi? A pıtı. <laughs> Ya da daha çok eğleneceğiz. Arkadaşlar biz burada fotoğraf çekilmeye karar verdik. Bir de girmeyi tekrar deneyeceğim.
Yo yo giriliyor bak giriyor.
Giriliyormuş abi, çekilelim de. Bunların hepsi influencer arkadaşlar. Arkadaşlar giremediğimiz kalenin şu güzelliğine bakın.
Ama giriyorlar.
Yarın buraya gireceğiz. Ama şimdi girmeyi deneyeceğiz. Neyse şimdi kız kardeşim fotoğraflarını çekeyim. O beni çekti çünkü.
Çek lan beni.
Video mu var burada? <laughs>
Evet. Bak gördünüz mü?
Ben bunu kamerayı çöpe atarım.
Asıl İlayda bu. Asıl İlayda bu. Sonra direkt
Çünkü bana ne diyor biliyor musun? Çek lan diyor. Çeker misin ablacığım diye bir cümle yok mu ya? Ben seni bu kadar züppe mi yetiştirdim ya?
aramızda bir yaş var ha.
Ya hayır, ablacığım diyeceksin. Anneciğim diyeceksin.
Arkadaşlar kimin ablası bu kadar zorba?
Ben çok iyi bir ablayım. Kendi kameramı kendim çöpe atıyorum.
<laughs> Doğru.
<laughs> Kendim, ben malım galiba.
Malsın sen.
Ay bakın burada köpeği var. İşte ben köpeği çekmeye karar verdim. <laughs> Dırırı. Arkadaşlar. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Diğer günden merhabalar. Burada 0. kat yok, 1. kat var. Bak göster. Çok değişik bir şey. Ya. Şimdi kahve içeceğiz. Bu arada kartımı kaybettim. Bugün 3. gün mü bilmiyorum ama biz artık
Arkadaşlar artık biz Japonya konuşmayı öğrendik. Bu çocukken bulduğumuz bir dilde.
Evet.
Gulu gulu gulu.
Ama yok öyle çekmem. Ben...
Kanka benim elim kısa, sen niye bana tutturuyorsun ki?
Ya sen çekmelisin kanka.
Niye?
Öyle.
Arkadaşlar bugün onlar gibi giyindim.
Sen bakın. Ben onlar gibi giymiştim de sonra bozdum ya.
Çoraplarım var.
Çok beğenemedim.
Sonra gotik giyindi, beğenemedi. Bunun tarzı meme açık.
Neyse konu.
Meme açık kıyafet olsun yeter. Zaten bunu Instagram'dan görebilirsiniz.
Ya değil mi öyle ya?
Buraya linkini bırakıyorum. <laughs> Deme öyle mi? Yalan mı arkadaşlar?
Değil ya ama herkes çok beğendi bence benim tarzımı. Bakın hepsinin gözü benim üstümde. Arkadaşlar kahve aldık şimdi. Çok soğuk ya, ben kombinimi göstereceğim size burada. Ama aşırı soğuk, ben dondum yani. Bakın. Anne babalar çocuklarıyla tatil yaparken bizim ülkedekiler çocuklarını hep bakıcıya koyuyor.
Gel.
Yani benim çocuğum olsa ben onu da getirirdim her yere. Ne var?
Evet, benim de var.
Bence yabancıların bu özelliğini herkes almalı.
Lavaboya girmek ister misin?
Lavaboya evet çişim var. Bir de sakız alsam hiç fena olmaz, uykum geliyor. Çünkü ben halen jetlag bir kızım. Çekmeye geldik çünkü ben kartı kaybettim ya, o yüzden.
Mal.
Ama kombinimi şu an çekecek benim kamerama. Gidiyoruz. Biletlerimiz 10.000 yen. Yani 2500 lira. Ama bu onların 10.000'ini gösterelim ama gerçekten Türkiye'nin geleceği. Bakın 5 sene sonra falan bu hale geliriz. Ben de bunu editlerim, tamam mı? 5 sene sonra Türkiye 10.000 TL'yi böyle alacağız. Kötü yani, ülke biraz fakir yani, yalan değil şimdi. Özür dileyerek söylüyorum yani, benlik bir şey değil.
Sen yapmadın. Hadi gidelim.
Mısın? Arkadaşlar bakın az önce ne göstermem lazım. Nasıl buldunuz bacılarımı? Ben çok beğendim. Lazım. Korkak. Aman tanrım, az önce korktum. Bütün asasına uyumaya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Neye benziyor?
Lan hoş.
Evet.
Size göstereceğim bakın. Bunun için birkaç saat bekliyorlar ama biz birkaç saat bekleyecek Türklerin sabrı yok. Yani altısı kale. Hatta az önce bir tane asa için bir saat falan 15 dakika beklemek lazım. Asa için de beklemedik. Ama Harry Potter'ın atkısı, neyse Harry Potter'ın atkısını denedim.
Biz niye geziyoruz o zaman?
Bir tane yine şişko bir tane Koreli kadın denenmiyor dedi. Çok gıcık oldum. Sen?
Ona demedi.
Olmadı.
Kravata dedi.
Her şey öyle dedi.
Her şey demedi.
Sürekli bakıyordu ama.
Evet, kıskanç.
Gıcık oldum. Bunlar hep bize kötü davranıyor.
Kız şişkolar ama.
Irkçılar, evet bu arada buranın şişkolar bize kötü davranıyor. Neyse hadi gelin kafeye. Harry Potter kafesidir belki. Evet. Tuvaletine bakın, ses çıkartıyor.
Benim anneannemin tuvaletine benziyor.
Evet bakın aynısı. Ama korkunç biraz. Ama eğer köydeki evinizde de aynı şeyi bulabilir. Poster'a ikna ettim. Ama ben bineceğim. Binmeyecek galiba. Ay, sen beni çekersin ha. Yine sıra var. Ben geri gidiyorum. Yeter ya. Bekleyemeyiz abi. Açız aç. Bak göster. Böyle bir yere geldik. Arkadaşlar. Harry Potter yemeklerine bakın. Şu benim favori biram. Alkolsüz. Ben çay aldım normal. Buzlu çay. Bu çorba da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu dana yiyor her şeyi.
Sen salaksın. Buraya gelmişsin, bunlar da burada.
Ha, beni çek böyle. Tut beni çek. Ben çok beğendim ki ben kendi yiyeceklerimi alıyorum canım. Ben onların tadını sevmiyorum. Ama bu çorbanın tadı çok güzel değil mi? Benim için en iyi çorba bu arada. Buraya gelirseniz kesinlikle buradan yemek yemeden gitmeyin. Harry Potter'ın kafesinde biraz bekliyorsunuz ama değiyor yani.
Biraz?
Ya yarım saat bekledik ama yemek var ya.
Yarım saat.
Ben artık her gün burada yemek istiyorum.
Her gün yarım saat.
Şarkıya bakın. Hadi evde görüşürüz.
Kapat.
Etrafı göster. Buraya geldik bakın. Göster.
Evet.
Shrek bize götünü dönmüş ama bir fotoğraf çekmeyi deneyelim. Ama çocuklarla çekiliyor.
Kimlerle?
Benle çekiliyor.
Kanka Shrek çocuk seviyor.
Evet, köpek balığınız yine video çek.
Videodasın. Tıt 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 tıt.
Mario yerine geldik. Şimdi size burayı da göstereceğim. Çok tatlı şeyler var. Yani şimdi ben bunu aldım ama her şeyi alırsam çok para gider. O yüzden diyorum ki az harca İlaydacığım. Zaten bunlar böyle tatlı tatlı şeyler var. Şapkalar, mapkalar. Bir sürü şey. Bana yakışabilir aslında. Bilemedim ama. Ne haber? <laughs> Nasıl kombinim bacılarım? Üçüncü günden merhaba. 3 mü 4 mü bilmiyorum. Ben jetlag olduğum için çok bilmiyorum.
Geceye hazırlanmış hanımefendi.
Şu an kahvaltı etmeye bu kombinle gidiyoruz. Çünkü onlar hep böyle giyiniyor. O yüzden hadi çok güzel bir yer buldum bugün. Kahvaltı edeceğiz.
Gelirseniz buraya Maze denilen bir yer. Maze, Meyze diye mi okunuyor.
Alttan çekiyorum, fazla uzunsun benim için.
Bu arada dün öğrendim biliyor musunuz? Dün suya koi diyorlarmış. Çünkü water ne demek bilmiyorlar.
Kore diyorlar.
Koi dedi ama kız.
Ama Kore'de.
Kore'de ismi Koi diye okunuyor gerizekalı.
Tamam.
Her şey böyle okunuyor ya. Koi, konnichiwa.
Kime koyu? Bana koyu, sana koyu.
Çok kötü bir espri. Kameraman lütfen terk et burayı. Aç aç çekilmiyordu. Neyse şimdi ben kahvaltı ettiğimiz yerde size göstereceğim. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Arkadaşlar geldik burası. İşte o değilmiş, bir ilerisindekiymiş. Benim kafam çok güzel olmaya başladı. Sıraya girdik. Şaka gibi. Bekliyoruz. Bunlar da çok yavaş yiyor, çok gıcık olduk. Neyse. İki kişi kalıyor, konuşmamız lazım. Bekliyoruz, oturuyoruz. Önde iki tane turuncu var. Aşırı yavaşlıyor bakın.
Onlara tilt o.
Hani zaten insanlar soğukta bekliyor. Bizim mesela Türkler olsa ben hızlı yerdim abi. Ayıp olmasın insanlar çok beklesin.
Ben yemezdim.
Biz beklemezdik de birazcık aşağı şeyi.
Ben şerefsizim.
Aynen. Ha, öyle yapardık. Aynen öyle yukarıdan çek.
Ben tam şerefsizdim deme.
Hocam da çekmiyor. Yukarıdan dedim, onları da çektim. <laughs> Neyse böyle güzel.
<laughs> Böyle mi? <laughs> Dur.
<laughs> Bak YouTube kanka.
Evet.
<laughs> Giriyoruz sonunda yemek. Hadi bye.
Daha masayı temizleyecekler.
Gelebilirsiniz. Böyle menüleri var bu arada. İnanır mısın arkadaşlar? Geldi. Nasıl bir şey bu? Var yeşil şey tat.
Yiyeceğim. Dur. Çekme beni.
Şey mi yoksa mı Reels'ta mı yapsan? Bayağı güzel bu arada. Kesinlikle buraya gelin. Bakın göster. Şurada yoğurt var. Hani ben artık her gün buraya gelebilirim.
Hayır, beklemem o kadar sıra.
Ben beklerim ama bu sabırsız ya. Ben de sabır var ya. Neyse hadi bye. Bakın bana özel kart yaptı. Herkes de yapmıyor değil mi?
Didim'deki de yapıyordu. Didim'deki de yapıyordu.
Didim'deki de yapıyordu. Arkadaşlar o kombinle 30 dakika yürüdüm ve işkence çektim. O ayakkabı 15 santim ya. 15 santim ayakkabıyla da kaşımı mı?
Kaşını düzelteyim.
Çirkin miyim yani?
Evet biraz.
Aa, tırnağını geçirdi.
Pardon. Girsene.
Of ya.
Abartma. Dram kesme İlayda kamera için.
Of. Of. Tırnağını geçirdi. Sırf yüzümde sivilce çıkmıyor. Onun yüzünde sivilce çıktı diye Asya'ya geldiğinden beri benim yüzüme zarar verdi. Ağzıma açacağım. Git buradan. <laughs>
Kanka senin dramını ama ya.
Ama acıttı arkadaşlar.
Tamam. Özür dilerim.
Kombinim böyle oldu bu arada. Abi siktir etsene, ben beğenmedim şu an.
Gözükmüyor ki. Ay yine baş.
Arkadaşlar bakın neler aldım. Bunları göstereceğim.
İlayda nefret etme. İlayda istemiyorum.
Abartmasan artık, negatif olmasan.
İlayda istemiyorum dedim.
Sıkıldım ya. Af seviyorum. Biber mı?
Aha.
Çok güzel. Farklıymış. Kız biliyor ya işini. Bu biraz kötü. Hadi ben.
Ben sana dedim ama.
Merak ettim. Bye bye. Her şeyin kalorisi düşük. Bu 150 kalori.
150 mi?
180 bile.
200 değil mi ya?
200 de olabilir. Her şey düşürüyor.
Her türlü söyledim.
Şunu da tadalım bakalım bu yoğurt nasıl bir yoğurtmuş.
Bu normal Türk yoğurdu lan. Neyse hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi kaleye geldik. Şöyle bir kale. Tatam. Yani çok güzel bir şey ama içine girmedik yine. Neden? Çünkü sıra vardı. Birkaç saat beklemek lazım. Biz 2 saat bekleyecek Türk sabrı var mı?
Daha soğuk.
Bizde yok ya.
Ya niye Türk sabrı? Ne alaka?
Yok abi, baksanıza sıra şuradan başlıyor şuraya kadar gidiyor ve buranın yerleri de sıraya girmiş.
Ve İlayda tarihi yer sevmiyor.
Ve ben tarihi yer seviyorum ama uzaktan seviyorum.
Sevmiyorsun.
Hayır uzaktan, bakın uzaktan çok güzel. Ama yaklaşınca çok kötü. Öyle hadi öpüyorum. Hadi başka yerlere gidelim. Ben aynı hareket yapıyorum çünkü aynı renkteyiz bakın. Benzedik mi? Dokunmayın dedi ama dokundum. Salaklar bunlar. <laughs> Bakın.
Sonra dokunmayın dedik.
Bunu alsak mı?
Alalım.
Evde böyle. Hava soğuk zaten. Yani niye alıyoruz ki?
Ama güzel.
Ama güzelmiş. Alt üstü 350 lira. Kameramanın zaten daha bozukluğu var. Mesela bu ikisini aldım. Bu da bu.
Konnichiwa.
Ama bu bundan korktuğu için ben bunu gece korkutacağım.
Kıracağım ki.
Kıramazsın. Video çekeceğim.
Görürsün. Görürsün.
Video çekeceğim Instagram'a. Instagram video çekeyim.
Kıracağım.
Beni çeksene be.
Bir yedi görüntüler arayacağım ben.
Ver be. Kedi kızı göstereyim. Bakın arkadaşlar bu bana çok yakıştı bu arada.
Miyav desene.
AVM'ye gidiyoruz.
Çünkü bizim turizmimiz AVM'de.
Ama tut bunu.
Tutamam, çok soğuk.
Ne böyle? Of, kameraman ücreti dünyayı gezdiririm, yemeğini veririm, içiririm, konaklamasını sağlarım ama kamerayı tutsun. Yani bunun gibi olmasın lütfen.
Soğuk kal. Ben senin kardeşinim lan.
Ya bana ne ya?
Pis köpek, çalışalım mı ya?
Ya işine gelince ablacığım sana yardım ettim. İşine gelince tutma.
Etmedim mi lan köpek?
Şu an etmiyorsun. Şu andan bahsediyoruz. Şu an etmiyorsun.
Biz niye her kamera açılınca kavga ediyoruz acaba?
Hep, çünkü biz hep kavga ediyoruz ama benim gözaltım çıkmamış.
Sanırım kameradan dolayı.
Arkadaşlar jet lag olduğum için benim gözaltım çıkmamış.
Kanka ondan değil, hayvan gibi uyuduğun için. <laughs> 6'dan beri uyuyorsun İlayda.
Kanka kalktım bir ara telefonumla oynadım.
Yemek yiyip geri yatmak <laughs> sayılıyor mu? Ayılık deniliyor bunun ismine.
Ya kanka bak yeme bozukluğumu getiriyorsun. Bir daha yemeyeceğim yanında.
Kanka yedin kalktın geri uyudun.
Dalga geçmiyorsun. Dalga geçme. Yediğim şey de yumurta salatasıydı ya. Yumurta salatası yedim. Ben de kendisi gitmiş suşileri gömmüş bana. Gece gece soruyorsun ki ekmek var mı?
Sushilerimi gördü. <laughs> Kanka ne yapayım, tadı çok kötü.
<laughs>
Kanka pişirmemişler sushi'yi.
Gece açlıktan ekmek yiyecekti bana.
Ben balıklı yedim.
<laughs> İlk ekmekleri çöpe attım.
En azından doyar.
Arkadaşlar ben bizde bir şey fark ettim. Ne olduğunu söyleyeceğim şimdi. Şimdi bakın AVM'ye gideceğiz. Her şeyi 4'e 5'e böldüğümüz için her şeyi alıyoruz. Sonra gün sonunda bankaya giriyoruz, 20.000 gitmiş.
Kanka ne yapayım, ucuz gibi gözüküyor.
Ama çok şey alıyoruz. O 20.000'e falan hani her şeyi alıyoruz.
Şimdi 500 TL'lik şeyden 20 tane alırsak ne kadar eder?
Yani işte 500 şeyden 20 tane alınca 10.000 ediyor. Ama işte evet.
Biz 40 kişi alıyoruzdur o zaman. İyi oldu, ne aldık?
Dün pek bir şey almadık. Dün bir tek bana dün ben uyuduğum için tasarruflu geçti.
Sen uyudun doğru.
Aslında ben her gün uyusam her gün bedavaya geçecek.
Ne anlamı kaldı?
Neyse dün Harry Potter falan ucuzdu ya.
Ha.
Ucuzdu. Ne oldu? Bulgur mu bakıyorlar?
Yok, sana baktım.
Ah, neyse bir tane yağmur damlası geldi bana. Umarım yağmur yağmaz.
Kanka biri tükürmüş şöylesine.
Ne? Ne?
<laughs> Biri tükürmüştür, ne yağmuru.
Vallahi bana benim burama su geldi.
Biri tükürmüştür sana.
Neyse AVM'de görüşürüz hadi, ben çok konuşuyorum.
Soralım.
Ama konuşmayan şeyi ne yapacaksınız? Bir AVM.
Do you know address?
Adres? I don't know actually.
Japonca İngilizce bilmiyor, Türkçe bilmiyor, Japonca da bilmiyor. Zar zor anlaştık.
Ground front B.
Sorry, I don't understand.
No.
AVM'ye geldik. Az önce adam size A'da mı indireyim B'de mi deyip bize fotoğraf çizdi ya. Sırf İngilizce bilmediği için resimle anlattı. Bunların resim yeteneği var arkadaşlar. Ben de dedim ki ne desem ne desem anlar İngilizceyle herkesin bildiği. Hani şurada durabiliriz demem lazım ama stop dedim. Stop'u bildi ama. Neyse ki çok zeki.
Lan dedik falan.
Stop here'ı da bilmiyor.
Karşı B'de. Karşı.
Neyse biz karşıya gidiyoruz. AVM'de görüşürüz bebekler.
Yolu kes gel. Yolu kes burada.
Arkadaşlar AVM getirdi ama daha AVM'de hiçbir şey göremedim yemek dışında.
İnsan ne isterse onu görür.
Burada da ben. Merhaba. Fit check. Karın kası. Meymelesizliği şaka mı? Bakın meymeles. Çok sinirlendim. Bakın bu bakışlar var. AVM'leri daha güzelmiş bence. Çünkü tarzları bize uygun değil. Ama burada yok mu Forever 21, Pull and Bear?
Yani burada bir sürü şey yazıyor.
Bence biz salaz. Ben birazdan çözeceğiz. Bakın şuraya bakalım. Neyse gecelik vardır belki. Bakalım. Gecelikleri bile çirkin. Benim göğsüme sığmaz ki bunlar. Bak. Böyle. Bir kafeye geldik. Şimdi şarkı. Arkadaşlar burada su ikram ediyorlar. Bakın. Türkiye'de bundan para isterler.
Burada para.
Oturmaz dediler ki size bir soğuk su verelim de fiyatları görünce şaka yaptım. Şeyini aldık şimdi onu tadacağız. Arkadaşlar gözlük aldım, tamam mı? Kız kardeşim o kadar dalga geçti ki takasım kaçtı ama ben beğendim.
Kötü durmadı.
Farklı biri. Şu an mesela iyi oldu, gözaltı yapıyordu ışık. Böyle zamanlarda. Bugün akşama da güzel bir restoran ayarlayacağım. Kore zehirlenmesi yaşamıştı. Çin pardon, Japon pardon. Japon yemekleri kardeşime vuruyor. O yüzden Türk restoranı bulmaya çalışacağım ya da İtalyan. Keşke şu an İtalya'da olsak diyorum ya. Ama o İtalya'da soğuk yani. Bok gibi tutuyor. Ben kanka ben 1.50 boyunda mıyım ya? Ben 1.50 boyunda mıyım? Ben daha güzel tuttum.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Vallahi ben bu kızdan çok sıkıldım arkadaşlar. Benimle gelmek isteyen varsa biletini falan her şeyini... Şaka yaptım, şaka yaptım. Bakın abi. Soğuk, sırf hava soğuk diye negatif kelebek oldu ya.
Yoruldum.
Bir de hemen yoruluyorum. Ben bazen köpeğimle geziyormuş gibi hissediyorum. Bir tane göbekli köpeğim var. Fotoğrafını buraya koyayım. Aynı ona benziyor.
Kanka saat 6'dan beri geziyoruz ama sen bilirsin sabah 7'ye kadar.
Ya Bana enerjisi bitmeyen yakışıklılar yazsın.
7 saat oldu. Niye güzeller yazamaz mı? Ne yapacaksın güzel değil mi?
Kızlar gerçek. Kızlar bir şey diyeceğim. Kızları gerçekten çok seviyorum ama kızlar olarak kendim dahil olmak üzere çok trip atıyoruz. Deliriyoruz. Kafamız güzel oluyor. Dur bir Arkadaşlar günün 8. kombininden merhaba. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Bir de Samyot köpekleri sevmeye gidiyoruz. Çünkü kendi köpeklerimizi çok özledik. Manzara göster kameraman. Bir de kameraman sürekli üşüdüğü için artık üşümüyordur inşallah.
Git. Hı hı. Yok.
Ne? Nasılsınız bacım? Ya gittim şampuan aldım salak gibi ya. Dur yine oturup anlatacağım. Gittim turuncu şampuan aldım, dedim ki sandım ki kahverengi rengi veriyor. Ben de gittim boyadım, sonra saçımda turunculuklar oldu. Neyse ki 3 yıkamaya gidecek. Siz alın Çin'den şampuan, boya, moya almayın.
Yo, ben bunun boya olduğunu söyledim sana.
Tamam da iğrenç ya. Çin'den alınır mı? Kardeşime dedim Türkiye'den getireceğim.
Ayılır.
Dedi ki yok Kore'den, Çin'den alırsın. Ya ben salağım.
Salak, ben dedim ki, ben sana dedim ki bak 3 gün kalan boyalar var, saçın farklı oluyor sonra gidiyor. Onları deneyebilirsin dedim.
Ha. Ama hepsini turuncu deneyebilirim bak şimdi 3 gün boyunca. 3 gün turuncu İlayda mı olsam pembe İlayda mı?
Bilmem, sakura pembesi vardı, onu dene dedim, istemedi.
Bilmiyorum. Şimdi Türk restoranına mı İtalyan restoranına mı ne restorana gitsek onu düşüneceğim. Yolda yürürken.
Onu sen seç.
Bakalım ama Çin olmayacağı kesin.
Yoksa kaçışıyoruz.
Bu arada nasıl oldum bacılarım? Yorumlarda yazın.
Bacılar kombin çek. Dogs out how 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 you let the dogs how how how.
Samyotları böyle tavlayacağız. Köpek görmeye bu kombinlerle gidiyoruz. Lan biz basmamışız.
Ben köpeğe tavlamaya gidiyorum.
Biz basmamışız.
Oh.
Bunu çekeyim mi kanka?
Çek kanka, çok az.
Arkadaşlar İtalyan restoranı diye bir yere getirdim ama yani gelmeseniz iyi. Bakın bana kızıyor. Diyor ki bir daha bir şey ayarlamam.
Göstersem mutfağını anlayacaksın.
Yemek yiyince böyle göstereceğim de.
Gördüğünüz gibi çok kötü yani. Gördünüz.
İple yememek arasındayım. Sonuçta yani bilmiyorum, ikimiz de açtık, bir de girili uzun zamandır ızgara tavuk görmemiştik.
Ne sipariş ettik o? Ben niye bu kadar esmer çıkıyorum?
Evet ben de öyle, dur. Şimdi buradan mı? Yukarıdan vuruyor bak. Ama çok yağlı çıktı.
Ablam benim getirdiği yer bu kadarcık tavuk var. Aldım. Böyle bunu koymuşlar sağ olsunlar. Lavabo çok güzel. Ama bu nedir? Sanırım lavaboya geçip dayanabilirim.
Arkadaşlar vlogu burada sonlandıracağım. Ne olduğunu anlatacağım size. Şimdi biz bir tane kafeye gittik, tamam mı? Kafede zaten iğrenç. Adam önümüzde yemek yapıyor. Ben zaten videosunu çektim. Hijyenik değil. Ama 4.8 yıldız almış ve 200'den fazla kişi gitmiş. İtalyan restoranı olarak çıkıyor. Sonra neyse. Bir de tuvalete gidelim. Tuvalette şey fotoğrafları olup bir sürü peçete olmasın. Şey fotoğrafları dedim, artı 18 bu arada. Allah'ım ve ben gittim oradan neyse 50 gram tavuk falan yedim ama şu an bilmiyorum ya. Ya psikolojik midem bulandı ya da midem bulandı.
Psikolojik gibi.
İkisi. Ben bu kültüre uyum sağlayamıyorum. Bir de şu an mesela tuvalette sıra bekliyorum. Kızlarla erkekler genelde aynı tuvalet oluyor kafelerde, midem bulanıyor. Sevmiyorum ben öyle olmasını.
Çünkü erkekler
Yani çünkü onlar birazcık farklı yerlere <laughs> işiyor, farklı noktalara gidiyor. Yani gelecekseniz lütfen evde yemek yapın ya. Bence markete gidin, evde yemek yapın. Çok fazla yemek kültürü bize uygun değil. Ama kıyafetler güzel, kıyafet aldım. Yine gittik bunu toparlamak için kıyafet aldık.
kadının terapisi.
Neyse.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup eğer beğenirseniz daha çok vlog gelir. Beğenmezseniz az gelir.
İnşallah editleyeceğiz.
Ama beğenmiyorlar. Neyse hadi öptüm. İnşallah bugün editleyecek kız kardeşim.